Delran Devlet Okullarından herkese merhaba. Öncelikle semtimizde ve okul bölgemizde Covid on dokuz virüs salgını ile karşılaştıktan sonra yönlendirdiğimiz siz Delran topluluğunun desteğini ve bizimle beraber yaptığınız işbirliğini takdir ediyoruz. Şimdi sizlere C D C yani Salgın Hastalıkları Kontrol ve Önleme Merkezi tarafından sunulan virüs takip ve yayılmasını azaltmaya yönelik önlemleri sıralamak istiyorum. Dolayısıyla siz ailelerimizden bu önemli uygulama konusunda dikkatli olmanızı önemli rica ediyoruz. Peki nedir bu önlemler? Hasta olduğunuzda lütfen evde kalın. Hasta olan insanlarla etkileşimlerden kaçının ve sınırlayın. Evinizden çıkarken maske takın. altı fit yaklaşık bir buçuk metre uzakta kalarak sosyal mesafe uygulayın. Aile çevrenizin dışında kalan toplantılardan kaçının. Evinizin dışındaki kişilerle yakın teması sınırlayarak Covid on dokuz buluşma, bulaşma riskini azaltın. Covid on dokuzlu bireylerle semptomlar olmayabilir. Bu riski nedenle virüsü yaydıklarının farkında olmayabilirler. Bir hane üyesi Covid on dokuza maruz kalmışsa veya semptomatikse ve Covid on dokuz testi gerektiriyorsa evin tamamı ya Covid testine tabi tutulmalı ya da evde Sağlık Bakanlığı'nın talimatlarını beklemelidir. Bu yönergelere uymak siz Delran ailelerimizin sağlığını ve güvenliğini korumaya yardımcı olacaktır. Delran semtini yaşanılacak ve çalışılacak harika bir yer haline getirmede üzerinize düşeni yaptığınız için teşekkür ederiz.